Yeni yılın ilk gününden hepinize merhaba tatlı çocuklarım. Bu yıl harika masallar okuyacağız birlikte. Zaman hızla geçiyor ve siz de büyüyorsunuz. Büyüdükçe eminim kitapları daha çok seviyorsunuzdur. Hadi şimdi yeni bir masala başlayalım. Fındık uyandığında tavşan yatağın altında saklanıyordu. Fındık tavşanın patisinden tutup çekerek
Seni orada bulamayacağımı mı sanıyorsun?
Diye sordu. Fındık'ın annesi aşağıdan "Kahvaltı hazır" diye seslendi. Fındık
Bir dakika sonra
diye cevap verdi.
Tavşan şımarıklık yapıyor.
Kahvaltıdan sonra annesi "Hadi patilerini yıka" dedi. Fındık
Bir dakika. Tavşan yumurtasını yemiyor
diye cevap verdi.
Çabuk ol tavşan.
Fındık ile tavşan giyinmek için yukarı çıktı. Fındık'ın annesi kapıyı tıklattı. "Oyalanma, çabuk giyin" dedi. Fındık
Bir dakika sonra
diye cevap verdi.
Tavşanın karnı ağrıyor.
Fındık'ın annesi "Gel de dişlerini fırçala" diye seslendi. Fındık
Bir dakika sonra Tavşanın düğmeleri yanlış iliklenmiş.
diye seslendi. Annesi "Fındık, önce hazırlan sonra tavşanla oyna" dedi. Fındık hemen hazırlanıp aşağıya indi. Annesi "Botlarını da giydin mi?" diye sordu. Fındık
"Bak ayağımda"
diye cevap verdi. "Harika" diye gülümsedi annesi. "Hadi kabanını da giy. Hemen çıkmalıyız yoksa geç kalacağız." Ama Fındık merdivenlere doğru koştu.
Bir dakika Tavşan arkadaşlarına veda edemedi.
diye bağırdı. Okul yolunda Fındık tavşanı başının üstünde tuttuğu beslenme çantasının üzerine oturttu. Annesi "Dikkat et" dedi. Fındık diye cevap verdi.
"Ediyorum" Ama tavşan etmiyor.
Birden Fındık'ın beslenme çantası yere düştü. Annesi kızmıştı. "Aman Fındık" dedi. "Şimdi gerçekten geç kaldık. Tavşanı bana ver de gidelim hadi." Çok geç kalmışlardı. Okula doğru koşmaya başladılar. Öğretmen Kardelen Hanım,
"Sonunda geldiniz" "Merak etmeye başlamıştık."
dedi. Fındık'ın annesi nefes nefese kalmıştı. "Özür dilerim" dedi. "Acele etmeliyim. İşe geç kaldım. Hoşça kal Fındık." Sonra da koşarak gitti.
Fındık kabanını astı. Üzgün görünüyordu. Kardelen Hanım,
Ne oldu Fındık?
Diye sordu. Fındık,
Annem beni öpmeden gitti, Her zaman beni öperdi.
dedi. Kardelen Hanım,
Biraz acelesi vardı, Tavşan nerede?
dedi.
Tavşan kendini daha iyi hissetmeni sağlayacaktır.
Birlikte Fındık'ın ceplerine ve beslenme çantasına baktılar. Ama tavşanı bulamadılar. Kardelen Hanım,
Evde bıraktın herhalde,
dedi. Fındık ağlamaya başladı.
Bırakmadığıma eminim,
dedi.
Yolda beslenme çantamı düşürdüm. Koşmak zorunda kaldık. Şimdi de tavşan kayıp. Annemi istiyorum.
Tam bu sırada kapı açıldı. Fındık'ın annesi gelmişti. Ah Fındık, çok özür dilerim diye bağırdı. Sana tavşanı vermeyi unutmuşum. Bir de seni öpmeyi unuttum. Fındık gözyaşlarını sildi ve annesinin kucağına tırmandı. Fındık,
Seni çok seviyorum canım anneciğim,
dedi. Annesi de, ben de seni çok seviyorum canım oğlum dedi. Sonra da birbirlerine sıkı sıkı sarıldılar. Birlikte bir hikaye daha okuduk. Benimle daha fazla hikaye okumak isterseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi geceler.